Herkese merhaba arkadaşlar. üç öğün bir yemek kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gene evde hep beraber bir pide yapmaya çalışacağız. Ee, şimdi ben malzemeleri sayayım sizlere. üç bardak un kullanacağız. bir bardak sütümüz var. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Çok az bir sirkemiz, kabartma tozu, şeker ve e, tuzumuz var. iki tane de yumurta. Yalnız yumurtaların birini beyazından ayıracağız. Onu en son pidelerimizin üstüne süreceğiz. Şimdi malzemeleri saydık. Ee, karıştırmaya başlayalım. Şöyle önce kuruları bir koyalım şöyle. Sütümüz. Unumuzu yavaş yavaş diğer unumuzu ekleyeceğiz duruma göre. Şöyle sirkemizi de, bu da çıtırlık verecek. Bu şekilde ve yumurtamızı da bu şekilde önce bir başlayalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz tamam. Şu şekilde yine kulak memesi kıvamında her zamanki gibi. Şimdi bunu e, streçleyeceğiz. Birazcık dinlendireceğiz. Bir on dakika yeterli. Ondan sonra diğer malzemelerimizi hazırlayacağız. Ondan sonra pideyi de yapmaya başlayacağız. Birazdan başlayalım. Hamurumuzu dinlendirdik. Bu halde, bu şekilde. Şimdi açacağız pideleri. Şöyle karışık peynirli, kaşar peynirli, sucuklu, e, maydanozlu peynirli, kıymalı, kavurmalı, nasıl isterseniz, evinizde ne varsa ona göre yapabilirsiniz. Şimdi biz bunu bir başlayalım yapmaya. Şöyle bir eşit parçalara bölelim hamurumuzu. Şu şekilde. Şöyle. Bunları şöyle beze haline getirelim. Bu şekilde birini yapana kadar bekletelim. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz hamurumuzu açmaya. Ondan önce üç bardak undu ama biraz daha eklemek zorunda kaldık. Yani duruma göre, artık unun kalitesine göre de siz ekleme yapabilirsiniz veya ilk başta üç bardakla başlayıp daha sonra duruma göre bakarsınız. Bu şekilde şu hamurumuzu bir açalım.
Şöyle uzunlamasını açacağız da. İşte bu şekilde hamurlarımızı açıyoruz uzun uzun. Şimdi bunu tepsiye koyacağız. Tepsinin içinde kapatacağız. Şöyle. Şimdi şöyle peynirli iki çeşit peynirimiz var. Maydanozla karıştırdık. Şu şekilde. Yani inanın dışarıda yediklerinizle kıyasladığınızda, ki ben öyle bir maceramız var. Çok bilinen güzel bir yere gittik. Ama maalesef o istediğimiz şeyi bulamadık. Tatları. O yüzden kendimiz yapıp böyle yemek daha güzel. Daha önceden de yapmıştım ben ama o zaman videosunu bunu çekmemiştik. Bu kanalda da ilk videosu olsun bunun. Sonra bu şekilde şöyle yanlardan kapatacağız. Şöyle. Tezgahta açıp tepsiye koymak biraz zor. Onlar artık ustalık işi. Bizimkisi biraz daha pratik. Bu şekilde diğerlerini de diğer malzemelerle açacağız, yapacağız. Fırına atacağız. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz.
İşte arkadaşlar bu kadar. Bunları biz hallettik. Şimdi neler vardı? Peynirli vardı. Karışık peynirli, maydanozlu, e, sucuklu kaşarlı var. Bir de dolapta sonradan bir kavurma bulduk. Onu da ekledik. Bir de kıymalı var. Şimdi bunları fırına atacağız. E, yaklaşık üç yüz derece, iki yüz elli üç yüz derecede on dakikaya kadar, tabii fırının özelliğine göre değişebilir. Pişireceğiz. Fırına atalım bunları. Ondan sonra tekrar tadım için geleceğiz. Evet, bir son duruma bir bakalım hep beraber. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde yavrular burada. Az sonra çıkartacağız ve sunuma geçeceğiz. Evet arkadaşlar, böyle malzemeler çıktı. Şimdi kenarlarını tereyağıyla birazcık yumuşatacağız. Şu şekilde sıcak sıcak tereyağını da sürüyoruz. İşte bu şekilde pidelerimiz hazır. Çeşit çeşit kavurmalı, kıymalı, kaşarlı, karışık peynirli, sucuklu, hepsi burada. Şimdi e, tarifimize göre yaparsanız bu şekilde istediğiniz gibi deneyebilirsiniz, yapabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp takip edebilirsiniz. E, destek için yorum yapmayı da unutmazsanız bizim için de iyi bir gelişim olur. E, şimdi ben izninizle tadım için bir tane, ama hangisinden başlayayım işte. Sıkıntı burada. Ama şu peynirliden bir başlayalım. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi şöyle. Şundan bir başlayalım bakalım. Şöyle. Bu şekilde bak. İzninizle. Hamur çok güzel, yumuşacık.
Hepsinden ben tadacağım. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğenip kanalımı takip edebilirsiniz. Destek olmak için yorumda yazabilirsiniz, yapabilirsiniz. Bu, bunları bu şekilde tarife göre yapıp e, tecrübelerinizi de paylaşırsanız biz de doğru yolda mıyız onu biliriz. Yani dediğim gibi bu şekilde güzel oluyor. Evde keyifli vakit geçirmek için böyle bir aktivite bulduk. Bu şekilde devam ediyoruz. Hepinizin eline yüreğine sağlık şimdiden. Herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.